Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli dostlar, tefsir derslerimizin 14.sünde birlikteyiz. Rabbimize hamd, Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salavatla sözlerimize başlıyoruz. Bugün Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın Ali İmran Suresi 8. ayeti kerimesini tefsir edeceğiz inşallah. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Rabbena la tuzi kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Sadakallahul azim. Onlar derler ki Rabbimiz bizi doğru yola ilettikten sonra kalplerimizi eğriltme. Bize katından bir rahmet ver. Şüphesiz sen çok bağışlayansın. Ali İmran suresinin 8. ayeti kerimesinin kelime mealini arz edeyim. Rabbena, Rabbimiz, la tuzi, eğriltme, kulubena, kalplerimizi, ba'de, sonra, iz hedeytena, bizi doğru yola ilettikten ve heblena, bize ver, min ledunke, katından, rahme, bir rahmet, inneke, kuşkusuz, şüphesiz sen, ente, yalnız sen, el-Vehhab, çok bağışlayansın. Ey Rabbimiz, bir dua. Bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi sapıklığa, azgınlığa, yanlışlığa, hatalara, günahlara meylettirme. Yüce katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz muhakkak ki sen verensin, lütfedensin, ihsan edensin, kullarını lütuflandırırsın. Dua edip istediklerimizi bize bağışlayan sensin Allah'ım. Bize hidayet ettikten, hakikati gösterip idrak ettirdikten sonra şuurumuzu nefsaniyete ve egoya dönüştürme Allah'ım. Bize bir rahmet bağışla. Allah'ım sen Vehhab'sın.
Allah'ım kalp kayar, kalbimizi kaydırma, rahmetinle bizi kucakla, bütün dilekleri veren Vehhab sensin. Kur'an, ilahi kelam, insanın dilinden Allah'a doğru yükselen bir duaya dönüşür bu ayeti kerimede. Rabbimiz bize burada çok güzel bir dua öğretir. Rabbimizden ne istememiz gerektiğini bu ayet bize ifade eder. Kendisinden nasıl dileneceğimizi, dileyeceğimizi yine Allah'tan öğreniriz. Ve bütün bu problemlerin temelde bir yürek, bir kalp problemi olduğunu öğreniriz. Allah kalplerimizi kaydırmasın. Allah bize hidayet ettikten sonra, doğru yola ilettikten, ulaştırdıktan sonra gönüllerimizi, kalplerimizi kaydırmasın. Ve heblena min ledunke rahme, ve bize katından bir rahmet bağışla. Onun rahmetine o kadar muhtacız ki. Rabbimizin rahmeti olmazsa yaşayamayız. Nefes alamayan insan hayatı dünyeviyesini kaybeder. Ama rahmetten mahrum kalan insan her şeyi kaybeder. Onu kaybeden her şeyi kaybetmiş demektir. İnneke entel vehhab. Şüphesiz ki senin karşılıksız, sınırsızca lütfeden bir Rabliğin var, ilahlığın var, uluhiyetin var, rububiyetin var. Sen karşılıksız verirsin, sınırsız lütfedersin. Sınırsız ve karşılıksız lütfedişinden bizi de nasiplendir Allah'ım. Bize de bir pay ver. Ya Rabbi, yürekleri eviren, çeviren sensin. Kalp, Arapça literatüründe dönen, devinim geçiren şey demektir. Yerinde duramayan şey demektir. Sabit bir noktada kalamayan şey demektir. Sürekli devindiği için bir oraya bir buraya savrulma ihtimali vardır. Bu açıdan Rabbimize karşı böyle dua yalvarırız, dileriz ve isteriz Rabbimizden. Nefislerimize esir olmamak için, aklımızı kullanabilmek için ona yalvarırız, ona yöneliriz, ona dua ederiz. Bunları anlıyoruz. Bu etimoloji bize bunları ders veriyor.
Cenab-ı Hak küllü iradeye sahiptir. Bu noktada ilahi lütuflar onun elindedir. Kullarına lütuflarda bulunur. Cenab-ı Hakk'a yalvarmanın ehemmiyetini yine bu ayeti kerimeden biz anlıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir duası vardır ki şöyle arz edeyim. Ey kalplere yön veren Allah'ım, kalbimi senin dinin üzerine sabit kıl. İşte bunu Tirmizi kitabından size ve İbn-i Mace'nin dua bahsinden size arz ettim. Burada yine Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Mucizül Beyan'dan aldığı dersi bir dua olarak nasıl zikrettiğini görmekteyiz. Bir dahaki tefsir dersimizde birlikte olmak dualarıyla hepinizi Allah'ın emnü emanına emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil alemin.